Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. 2013 yılında ihalesi yapılan ve 1200 iş gününde bitirilmesi planlanan, yani 2016 yılı sonbaharında bitmesi gereken Yeni Kömürhan Köprüsü inşaatında artık sadece bir tabliye kaldı. Fırat Nehri'nin iki yakasını birleştiren eski Kömürhan Köprüsü'nün yerine yapılan yeni köprü Elazığ-Malatya Karayolu'nun 51. kilometresinde bulunuyor. Köprünün son durumunu Taçsız Kral kanalı görüntüledi. Modern mimarisi ile de dikkat çeken köprünün yaklaşım viyadüklerini ve daha fazlasını yukarıda linkini verdiğimiz videoda izleyebilir. Yeni Kömürhan Projesi videolarını takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Köprünün yapımına ilk olarak 1638 yılında Sultan 4. Murat'ın Bağdat Seferi sırasında karar verilmiş. Gel gelelim Sultan'ın zamansız ölümü dolayısıyla imalat yarım kalmış. Aradan yüzyıllar geçmiş ve Cumhuriyet döneminde yine aynı yere betonerme şekilde inşa edilmiş. Amasya Çevre Yolu 25 Temmuz'da hizmete açıldı. Yerel ve bölgesel trafiği barındıran mevcut şehir geçişi bypass edilerek transit trafik şehir dışına alındı. Projeyle seyahat süresi 30 dakikadan 7 dakikaya indirildi. 11.3 kilometrelik çevre yoluyla transit geçiş Suluova Amasya yolundan ayrıldı. Amasya'nın güneybatısından geçerek Amasya Turhal yoluna bağlandı. Arazi şartlarının zorluğu nedeniyle güzergah boyunca toplam uzunluğu 3.3 kilometre olan 2 adet çift tünel, 4 adet çift viyadük, 3 adet köprülü kavşak, 2 adet çift köprü ve 3 adet tek köprü olmak üzere 14 adet sanat yapısı inşa edildi. Trafik güvenliği ve konforu arttıran çevre yoluyla yıllık 110 milyon liralık tasarruf sağlanması hedefleniyor. Yatırımın hizmete girmesiyle tehlikeli madde taşıyan araçların şehir içinden geçişi de engellendi. Amasya'nın daha az gürültülü ve daha temiz bir çevreye sahip olacağı da belirtiliyor. Şehzadeler şehri olarak bilinen Amasya'nın hem şehircilik hem de ekonomik gelişimine katkı sağlaması beklenen çevre yolu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Ulaşım Master Planı çerçevesinde hayata geçirildi. 35.557 kişi kapasiteli Yeni Adana Stadyumunda çim serimi yapılmaya başlandı. TOKİ marifetiyle inşa edilmekte olan projenin sözleşme bedelinin 140 milyon Türk lirası olduğu açıklandı. 770 günde tamamlanması hedeflenen işin artık sonuna gelindiği, çim serim işleminin çok kısa bir süre içinde tamamlanacağı belirtiliyor. Yazın serin, kışın sıcak tutan özel teknolojilerle donatılan stadyumun önümüzdeki sezon maçlarına yetişmesi bekleniyor. Kırkdilim tünellerinde ışık görüldü. 1409, 1197 ve 1578 metre olmak üzere 3 tünellik projede bugüne kadar 4100 metrelik ilerleme sağlandı. Çorum'da sarp kayalıklar ve uçurumlar arasında bulunan Kırkdilim yolu dev tünellerle sürücülerin korkulu rüyası olmaktan çıkacak. Adını yol üzerindeki 40 virajdan alan Kırkdilim, Karadeniz bölgesini İç Anadolu'ya bağlayan en önemli güzergahlar arasında.
Yaklaşık 400 milyon liralık yatırımla yapılacak 9 kilometrelik yolun sözleşmede yazan toplam proje süresi 1050 gün. Mevcut Kırkdilim yolu 1950'li yıllardan beri kullanılıyor. Gidiş ve geliş olmak üzere iki şeritli güzergah 2008-2011 yıllarında yapılan genişletme çalışmalarının ardından 3 şeritli hale getirilmiş ve sürücüler için büyük kolaylık sağlanmıştı. Ancak bir süre sonra yamaçlardan düşen kaya parçaları tehlike oluşturmaya başlamış, zaman zaman yol trafiğe kapatılmış ve yeni proje geliştirilmek zorunda kalınmıştı. Denizli Büyükşehir Belediyesi Çivril ilçesinde 5 megawatt kapasiteli güneş enerjisi santrali kuracak. Belediyenin elektrik enerjisi ihtiyacını karşılamak için kurulacak santral, Bölükkaya mevkiinde 100 bin metrekarelik hazine arazisi üzerinde yer alacak. Yaklaşık 9 milyon liraya mal olacak proje kapsamında 21 bin adet düz 150 ve sabit güneş paneli kurulacak. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. KamuGözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.